Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim.
İnsan şampiyon seçiminde yaparım.
Kanka senin yapacağın gibi sikim 1999 giriş aldı.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte ben Efe Uludağ ve Tatumbul. Efe ses ver kardeşim.
Kör baba annemin önünde 31.
Ta ses ver kardeşim.
Semra.
Aynı
Gerizekalılar ya.
Infinity şey kadroyla güzel bir çıkartacağımızı düşün.
Anladım.
Ben top lane'e ne oynayacağım kanka?
Yiğitcan sana bir fikir anlatayım mı? Videoda malzeme çıksın. Kanka geçen gün evdeydim, tamam mı? Yürüyordum. Bir anda bir tane adam geldi bana dedi ki sen ne yapıyorsun kardeşim burada? Dedim ki aynen evde yürüyorum.
Evde yürüyorsun.
Üst kattan alt kata doğru. Lavuğa dedim ki abi senin ananı
Bu ne anlatıyor gene amına koyayım ya.
Fıkra fıkra sus. Evet Efe.
Ne anlatıyor?
Aha.
Adam bana dedi ki tamam kardeşim dedi, ben sana bir şey anlatacağım dedi. Buyur abi dedim. Adam bana dedi ki kardeşim dedi bir gün babaannenin evine gittin dedi.
<laughs> Kör mü?
Babaannesi körmüş, tamam mı?
Oo.
Kanka adam kapıyı açmış. Bir anda bağırmaya başlamış. Oğlum diye. Ve hikaye anlatan kişinin ismi şeydi kanka. Fatma'ydı. <laughs> Geliyorum. Bana mı diyorsun kanka?
Yok bekle.
Orospu çocuğu geliyor. Şeytan ayrıntıda gizli kanka.
Oğlum Nasus kime? <laughs> Nasus Yiğitmiş ama. Yiğit kime seviyor abi?
Kanka anlamadın mı?
<laughs> Akrostiş yazdı Taha. Tövbe estağfurullah.
S E M R A.
Çok saygısız insan.
Allah Allah.
Benim randomdaki ayrıntıyı fark ettiniz mi?
<laughs> Oğlum benim karşımda neden Aurelion Sol var?
Aa bu zor.
Kanka ne bileyim ben Malphite çıkacak sanıyordum. <laughs> Bu Mehmet Efe karakteri.
Au, Sol. Aha.
Kanka dur sus.
Biliyorum niye konuşmuyor. <laughs>
2 level gain.
Tarihin en kötü yengeni attım az önce biliyor musun?
Ananı sikeyim tek alın.
Bak sus ben sana top ah, neyse ya. Ben seni çağırdığımda benim bloğumun oraya gel. Adam benim bloğumu almadan rahat durmayacak.
Ah. Geri zekalı mısın? Seni dava edeyim mi?
Ya o attığım o gank yüzünden çok fazla zaman
Peki Aurelion Sol gerçekten çok kötü kanka.
Aa ben nasıl yedim kanka tam olarak?
Yiğit bloğuma gelmeye hazır ol.
O adam kendi red tarafındaydı ta en son. Şeyini gördüm, E'sini gördüm.
Benim bloğuma gelecek. Eninde sonunda. Ama bende çift buff olacak.
Hocam peki emin miyiz bu bilgiden kanka?
Kanka bence gelir. Ben onun bluesunu aldım çünkü. Göze gelmesin, sıkıntı yok.
Neyse kanka ben fıkraya devam ediyorum.
Aynen kanka.
Bağırıyor tamam mı? Ama bu hikayeyi yaşayan kişinin ismini biliyor.
İyi gelir.
Ama kör. Nasıl biliyor? Soru işareti var adamın kafasında ama odaya gidiyor kanka. Bir bakıyor aslında yaratıkmış amına koyayım.
Geldim Yiğit. Yiğit geldim. Yiğit. Yiğit.
Git bir şey yap artık.
Tamam tamam, flash'ı gitti.
Kanka benim kuşak durmuyor ya.
Gitti kanka. Guys bu.
Viego.
Daha sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir farm kaçırdım ki.
Kanka olsun, adam bayağı lane'e gelemeyecek. TP'sini atacak gerçi.
Galiba buralarda ama ya.
Ultim var artık.
Ananı sikeyim.
Oo.
Sana ulti atsam ben gelsem ölürüm ama.
Annen domaltılacak.
3 level.
Beyler Elvin tep atayım mı? Elvin tep atayım mı? Attım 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 attım.
Ben TP attım.
Devam et devam et devam et. Geldim geldim geldim.
Değiştir ama. Ben Aurelion Sol'u keseceğim. İçinden geçtim.
Nice oğlum, elinize sağlık.
Hep önde ayağınız tebrikler.
Kanka Zırh.
Beyler şunu alabiliriz ha aslında.
Bu. Vur bakayım, vur bakayım. Kuleden stack.
Bunu alabiliriz.
Tamam. Jungle'ını alacağım. <gasps> Lan bu kim?
Abi.
Daha geldim geldim geldim. Heh.
Kanka niye flash attım ben ki ben?
Niye sordun bu cevabı?
<laughs> Ben
Yok abi tam düşünmedim. Sana atıp ulti multi yap keser beni.
Viego doğmadan kuleyi düşürürüz.
400 var. İşte olmadan bir
<laughs> Yiğit benim o flash'a zorlu koyarsın kanka.
Hoplatılacaktır.
Öldün mü sen?
Ananı
Ya bot lane ultim denesem ya.
bir şeyler yapacağız.
Ben bot lane'e bir tane ulti denedim, belki tutar.
Salla, ben de yürüyorum.
Samira. Giriyor musunuz? Girin abi. Girin, daha geri dönüşü yok bunun. Çok güzel.
Girmeyin abi.
Saldırmam ben, devam et.
Kanka çok gereksiz bir
Hayatımda sayı çaldırmam. Gereksiz olmasın diye Atakan alacağız işte. Abi Yiğit'e öğretmeyin.
Evet.
Yiğit onu...
Keserim hepsini, keserim hepsini. Gel gel. Allah kahretsin.
Bu adam ulti basmadan keselim onu diyecektim. Kesemedik. Kaybettik.
Kötü konumdu ya.
Oğlum aslında çok güzeldik bak. Yiğit oradaki şurada korumak yerine Atakan'a gelseydi daha iyiydi. O adam bu arada oraya kafa atarsa öldürürüm. Hatta öldü. Efe atacağın ultinin anasını bacısını sikeyim mi kanka?
Alo, sesim geliyor mu?
<laughs> Senin anan ya kanka.
Kanka sadece benim ultim yüzünden mi?
Ne? Oğlum senin ultin olsaydı Samir'i kesmişti.
Gir gir gir.
Yiğit devam et. Kalkan attım sana.
Hatta gold mesela.
Devam et oğlum. Korkma.
Kanka nasıl devam edeyim, adam stunlıyor beni.
Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Biri geliyor şu anda.
Onu kesersin.
Onda birisi geldi buraya. Öldü. Gel lan buraya.
Nice oğlum. Kalkan atacağım sana.
Gel lan buraya. Zıplat onu. Stunladım. Öl.
Beyler biraz iyi.
Eline sağlık.
Sen devam et. Bota gidebilirsin de. Ha, tapta buraya.
Hayır ben gideceğim bota.
Sen rahat ol, ben biraz top lane'e bir yatayım bir. Ulti multi.
Bence kapatabiliriz bunları kanka, sıkıştıralım mı?
Beyler buradalar.
Tamam fight başlatın.
Ben alttan çıkıyorum biraz.
Ben başlatmayacağım artık.
Çok ihtiyaç yok sanki.
Tamam.
Kanka TP atıp bir anda bunlara mı fightlasak ya?
Midwave'i tutmak lazım.
Kaybederiz gibime geldi ama. Taş Samira'ya.
Gireceğim.
Gir gir gir.
Bana kanka bu kuleye salmamak lazım. Viego yok.
Oğlum o neymiş? Helal. Malphite fena CC'ye sok. Yiğit'e koşun abi.
Tamam
Tristan'ı
ben kaçtım da.
kestik. Viego'yu kestik. Fightlayın, fightlayın, fightlayın. Gelir.
Girdim ben, girdim girdim ben. Hayır.
Bir aldık onu. Viego yok. Hiçbir şey yapamayacaklar. Ulti attım. Tutar herhalde birini. Dur. Kestim onu.
Samira.
Aldı bu. Öldü bu.
Kanka şu Samira'ya da move'layabilirseniz çok iyi olur.
Tam koşuyorum ona. Bence o benden kaçamaz. Hayatta kaçamaz hatta.
Ben ona yetişeceğim, ona yetişeceğim.
Abi şuraya gelin artık. Başlayacaklar. 12 saniye.
Geliyorum, TP atayım mı direkt?
Burada. Burada derdi.
Kanka beni inşallah şurada yakalamazlar. Şu an çok korkuyorum. Bak çok korkuyorum lütfen. Lütfen. Tamam. Az önceki konum geldi aklıma.
Abi ben senin ananı kim ben tam kim? Gir. Gir gir gir. Ben girdim ama kimse yok galiba.
Geldim ben.
Lan Yiğit'e bak. Yok kanka, kaybettik oyunu. Şu fight.
Kanka niye girmedi bunlar amını?
Evet. Ben anlamadım neden kimse girmedi. Dedim ya ejderi salarım ya oyunu salarım. Oyunu saldık.
Arkadaşlar Yiğitcan Korkmaz'a yaptığı editler için, verdiği emek için ve oynadığı boktan Nasus için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu tek bir cümleyle bitirmek istiyorum.